2017 yılında trafik kazası süsü verilerek eşi Aslı ve sevgilisi Murat tarafından öldürülen bankacı Salih Şahin'in ailesinin yanındayız.
Olay kayıtlara şüpheli trafik kazası olarak geçti. Ama olay yerini gördüğümüzde ve olayın gidişatına baktığımızda bu olabilir bir şey değildi. Fizik kurallarına aykırıydı. Bu arabanın buradan trafik kazası, tek taraflı bir trafik kazası oluşturabilmesi için fizik kuralları buna izin vermiyordu. Ve bu şüphelerimizi araştırmaya başladığımızda bu işin sonunda adli tıpın raporuyla kardeşimin telle boğularak öldürüldüğü kesinleşti. Bunu yapanın karısı ve sevgilisi ve bunu örtbas etmek için kardeşimin arabasını uçurumdan atarken kardeşimin yanına bir tane alkol şişesi koyuyorlar. Alkol şişesinin üzerinde kardeşimin hiçbir parmak izi yok. Kardeşimi sonradan giydirdikleri çok belli. Çünkü kardeşimin olmazsa olmaz giyinirken kullanmış olduğu çok önemli detaylar var. Kardeşim yaz kış, sıcak soğuk demeden atleti mutlaka kullanır. Kol saati takmadan kesinlikle dışarı çıkmaz. Pantolonuna kemer onun aksesuarıdır. Ne olursa olsun o kemeri kullanır. Ama biz kardeşimi bulduğumuzda ne bu alkol şişesinin üzerinde parmak izi ne de kardeşim üzerinde şu anlattıklarım yoktu. Cinayet özünde mal varlığının sahip olma, yani onun mal varlığına hükmedebilmek için bu yapıldı. Ve bunu da yaptılar zaten. Ama bu cinayet ispat edilene kadar Aslı rahmetli kardeşimin bütün mal varlığını zaten yok etti. Hepsini kaçırdı.
Cinayetin ardından Aslı Ş ve Murat A müebbet hapis cezası aldı. Ancak Aslı Ş'nin 2023 yılında kanser hastası olduğu gerekçesiyle tahliye edilmesi gözü yaşlı aileyi bir kez daha yıktı.
2023 yılında öğrendim ki Aslı Şahin tahliye olmuş. Tahliye sebebi de işte hastalığı gerekçesiyle infaz erteleme. Gerçekten hasta mı diye araştırmalara başladığımda ben bu kadını bir takı dükkanı, İzmir'de bir takı dükkanı işletirken buldum. Araba kullanırken buldum. Ehliyetini yenilediğini öğrendim. Ya şöyle bir şey var. Siz ehliyet yenilerken sizden sağlık raporu isterler. Derler ki siz sağlıklı mısınız? Araç kullanabilecek misiniz? İnfaz erteleme alan bir insanın ehliyet yenilemesi için sağlıklıdır raporu alıyor. Ama hükmünü, cezasını çekebilmesi için bu sağlıklı raporu yeterli olmuyor. Hayatınızı kullanıyorsunuz en önemlisi. Yani kanser hastası, 4. evre olan bir kanser hastasının kullanabiliyor olması, araç kullanabiliyor olması, dükkan işletiyor oluyor olması bizi inanılmaz yaraladı. Dosyayı İstanbul Üniversitesi'ne gönderdim. Bana bir rapor verdiler. Dediler bu çok sağlıklı. Yani bunun cezasını çekmemesiyle ilgili, çekmesiyle ilgili herhangi bir problem yok.
Acılı aile bizim evladımız toprak altında, suçlusu cezasını çeksin ifadeleriyle yardım çağrısında bulundu.
Zaten bu mal varlığı için oğlumu planlayarak bu şekilde öldürdü. Sevgilisiyle yaşayıp kaçmak için. Ama beceremedi. Bu şekilde oğlumu öldürdü gitti yani. O çıktı dışarı, benim oğlum hala. Benim oğlum hala mezarda.
Çocukları da zaten göremiyoruz. Bir sefer gittik uzaktan uzağa böyle torunu bize gösterdiler.
Benim çocuğumu sevgi uğruna kaza suçu verdiler. Bunların mapusta çürümeleri lazım böyle insanlar. Ne çekip benim çocuğum toprakta çürüyor?
Başınız tekrardan sağ olsun. Çünkü 8 yıl geçti ama acısı dinmedi.
Teşekkür ederim.
Evlat acısı Allah kimseye göstermesin. Bir de bu şekilde. 8 yıl önce Salih Şahin eşi Aslı ve eşinin sevgilisi tarafından boğularak, değil mi?
Evet.
Telle boğularak öldürülüyor. Sonra arabaya konuluyor. Arabada kaza süsü veriliyor. Sonrasında bu ortaya çıkarılıyor ve bir ceza alıyorlar. Müebbet hapis cezası alıyorlar. Ama eşi Aslı Hanım 6 yıl yattıktan sonra bir kanser teşhisiyle, değil mi?
Evet Esra Hanım.
Cezası erteleniyor. İnfazı erteleniyor yani.
Evet.
Ve siz diyorsunuz ki kanser hastasıydı evet ama şu an iyileşti, hala dışarıda özgürce yaşıyor. Seher Hanım, çok bak görüyorsun oğlunu, ağlıyorsun.
Efendim.
Hiç bu acısı dinmeyecek bir şey. Ne istiyorsun Seher Hanım? Ne söylemek istersin?
Hasta süsü verdiler. Hasta değil aslında. Onu hasta diye çıkarttılar.
Onun dışarıda olmasına dayanamıyorsunuz tabii.
Dayanamıyor. Benim çocuğum toprakta çürüyor. O da mahpuslarda çürüsün.
Şimdi cinayet çok zaten korkunç bir şey, bir evladın öldürülmesi, ama bunun gelinin yapacak ve sevgilisiyle birlikte. Nasıl oldu Enver Bey bu olay? Yani siz bir sabah kalktınız, kaza geçirdi benim kardeşim dediniz. Ne oldu?
Şöyle Esra Hanım, 2017 yılında o gün pazar günü akşam oluyor bu cinayet. Pazar günü kardeşim annemlerde zaten beraber vakit geçiriyorlar.
Çok pardon. Bu arada kaç yıllık evlilik bu?
Şöyle Esra Hanım, toplamda bir 14 yıl var ama bir arada bir boşanma, tekrar aynı insanla evlenme dönemi var.
Hı hı. Yani 14 yıl evlilik, sonra ayrılıyorlar, tekrar evleniyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Çocukları var mı?
İki tane. İki tane yeğenim var.
2 tane.
Evet Esra Hanım.
Yalnız korkunç bir şey. Anneniz babanızı öldürüyor sevgilisiyle birlikte.
İki tane kız çocuğu yeğenim var.
Yani çocuklarının nasıl psikolojisi?
Ya Esra Hanım, şu anda tabii iletişimimiz kuramıyoruz. Yani çocukları bizden kaçırıyorlar. Tabii kız çocuğu bunlar. Kardeşim zaten çocuklarına çok aşıktı. İki kız çocuğu. Çocuklar ona aşıktı.
Çok korkunç.
Yani buyurun.
Peki Enver Bey, sözünüzü kestim, tam anlatıyordunuz. Anneniz de yemek yiyorlar 8 yıl önce.
Evet.
Sonra
Sonra akşam evlerine geçiyorlar dinlenmek için. Ertesi gün, pazartesi günü tabii ben de çalışıyorum, işteyim. Salih'i bulamıyoruz diye bir haber. Aslı gelinimiz arıyor. Abi Salih'i bulamıyoruz, Salih'i bulamıyoruz. İşte biz de elimizden gelen yerlere, her tarafı bir tanıdığımız yerleri aradık. Sonra bir telefonda Salih Beykoz Devlet Hastanesi'nde trafik kazası.
Hemen tabii hastaneye gittik.
Sabah mı gece saatleri mi bu?
Sabah <clears throat> 10 gibi, 9.30-10 gibi.
Sabah saatlerinde.
Hastaneye gittiğimizde Salih zaten hani gece zaten cinayete kurban gittiği için işte morgda kardeşimizi gördük, teşhis ettik. Süreç böyle başladı. Sonra bu ilk kayıtlara tabii trafik kazası olarak tek taraflı trafik kazası geçti. Sonra tabii
Siz de hepiniz buna hani evet dediniz. Kaza geçirdi bizim kardeşimiz, çocuğumuz.
ya ilk birkaç gün evet.
Hı hı.
Olay yerini görene kadar, işte Salih'i yerine defnedene kadar bu böyleydi. Trafik kazası ama nasıl olur? Çünkü kardeşimin orada olma ihtimali çok az. Çünkü çok iyi tanıyoruz. Kardeşim sabah çok erken işe giden, yani geceleri dışarı çıkmayan bir insan. Ve olay yerini gördüğünüzde de bunun yani trafik kazası olabilme ihtimali sıfır. Çünkü fizik kurallarına aykırı.
Peki Enver Bey, o sırada tabii hani hastanedesiniz, morgdasınız.
Buyurun Esra Hanım.
<clears throat> Gelininiz nasıl o sırada?
O da orada, o da orada.
Ağlıyor mu yani, şey mi?
Ya şöyle evet bir şimdi ilk ben bunu
Hiç ağlama yok.
Ağlama yok dedi baba.
Hiç ağlama yok.
Hiç ağlamadı.
Hiç ağlama yok. Sigara içiyor, sigara üstüne sigara içiyor. Artı zaman zaman evde de bulamıyorsun. Çekip gidiyor. Meğerse sevgilisinin yanına gidiyormuş o saatlerde.
Sevgilisine gidiyormuş.
ya o şöyle efendim, yani orada kim ne konuşuyor, kim ne diyor, adli tıpa gidecek mi, gitmeyecek mi?
Yani olayda da ağlamıyordu.
Evet bu trafik kazası olarak bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Kaygısı varmış tabii biz bunu sonra anlıyoruz.
Ha, bunları sorguluyor.
Evet, evet biz bunu tabii olaydan daha sonra anlayabiliyoruz.
Yani adli tıpa gitmesini çok istemedi aslında, otopsi yapılmasını.
Tabii yani o zaten ilk şey oldu. Yani ilk böyle bir onu adli tıpa gideceğini öğrenince bir şok yaşadı.
Biz mahvolduk dedi.
Mahvoldu gelin diyorsunuz.
Evet, o kelimeyi şimdi adli tıpa gönderdiğinde Enver orada mahvolduk dedi.
Ne gerek var morga gitmesine demiş.
Aslında ben duydum yani bunu.
Mahvolduk dedi gelin.
Evet.
Mahvolduk.
Peki adli tıpa gitmesini siz mi istediniz yoksa oradaki hani
Savcı hanım talep etti zaten.
Şüpheli ölüm
savcılık istedi?
Evet,
gördü demek ki.
Şüpheli olarak gördü.
şüpheli ölüm diye geçti. Bizim de rızamızı aldı. Savcı hanım, Beykoz savcısı sağ olsun. Ve süreç böyle başladı.
Hı hı.
Sonrasında evet bunun adli tıpta cinayet olduğu kesinleşti. Ama tabii bu sefer bu cinayeti kim işledi?
Hı hı.
Efendim araştırmalarımızda bunu Aslı ve bizim gelinimiz bir sevgili edinerek planlı bir şekilde uzun bir plan yaparak bu cinayeti işlemişler.
Yani otopsi sonucunda nasıl öldürülmüş çıktı?
Şöyle efendim yani otopsi sonucunda telem dedikleri telle boğularak vefat ettiği, mahkeme sonunda komple çerçeveye baktığınızda da kendi evinde, kendi yatak
Kendi evinde yatak odasında.
odasında yan tarafta çocukları uyurken.
Çocukların hatta bir tanesi de uyanık kapıya vuruyor. Bu mahkeme kayıtlarında var, yeğenimin ifadelerinde var.
Bir dakika.
Böyle insanı devlet serbest bırakıyor.
Kardeşinizi evde kim boğuyor?
Sevgilisiyle karısı.
Sevgilisiyle karısı boğuyor. Yan tarafta küçük çocuklar var.
Evet. İki tane kız çocuğu uyuyor.
Çocukları.
Biri 12 yaşında, biri 8, 3 yaşında.
3 yaşında.
Sevgilisini eve alıyor kadın.
Eve alıyor. Aynen öyle oluyor.
Peki nasıl eve almış gece? Yani sizden çıktı, nasıl? O gece mi eve alıyor?
Evet. Şöyle efendim. O gece annem de akşam üzeri yemek yerken annemin telefonundan bu Murat'a mesaj gidiyor. Mesaj atıyor annemin telefonunda. Sonra kendi evinden
Bir dakika, annenizin telefonunu alıp atıyor gelin.
annem... Evet.
Ne diye, ne yazıyor sevgilisine?
Şöyle efendim, yani o kayıtlar çıkmadı Murat'ın telefona ulaşılıp ama mesaj gitti ki sabit.
Yani önce evdeyken atıyor herhalde, biz birazdan kalkıyoruz falan diyor.
Şu annemin telefonundan atıyor ama Esra Hanım. Annemin telefonundan kendi sevgilisine mesaj atıyor çünkü bu işin sonunda biz ulaşamayalım diye.
İz yok etmeye çalışıyor.
İz yok etmeye çalışıyor.
Yok etme.
Tasarlayarak öldürme
Evet.
Evet.
dediğimiz
Anneden nasıl olsa anneden iletişim kurduğu
Aklına çıkarak.
Evet.
belli olmasın diye.
Aynen öyle. Çünkü annemin telefonuna kimse
Kendi telefonla
Kimsenin aklına
bakmaz.
şey yapmıyor.
gelmez çünkü.
Kendi sevgilisine attığı mesaj için. Sonrasında kendi evinde yan tarafta bir market var.
Evet.
Ankesörlü telefondan Murat aranıyor. İşte bu sırada da bu görüşmelerde de işte şu saatte gel, bu saatte gel gibi. Zaten sevgilisinin konumu da o akşam kardeşimin evini veriyor.
Hangi, yani kendi kardeşinin mi?
Benim Salih kardeşimin
Ha, cinayet mahallinde eve
Cinayet mahalli.
cinayetini veriyor.
girmiş.
Yani aslında sevgilisinin konumu cinayet mahallini veriyor.
Evin içinde.
Evin içinde. Böyle olunca da tabii bu yatak odasında zaten apartmanın elektrik kontaklarını kapatıyorlar. Dışarı çıkarken gözükmesin diye. Sonra arabaya koyuyorlar.
Yani aslında yatak odasında öldürüp arabaya koyuyorlar.
Evet. Aynen öyle oluyor sen.
Sonra
Sonra efendim bu Beykoz'da Beykoz tarafından Riva'ya doğru giderken bir köy yolunda bir uçurum da demeyelim de çok böyle meyilli bir alan var.
Hafif şarampol yani.
Evet efendim. Orada arabayı oraya çekiyorlar. Kardeşimi şoför mahalline koyuyorlar. Kardeşimin yanına bir içki şişesi bırakıyorlar. Sonra arabayı işte çalıştırıp vitese takıp oradan bırakıyorlar. Ve zaten
nasıl bir plan, nasıl bir...
Yani.
ya,
Yani evet tabii şey gibi görünüyor ama tabii çok net bir şekilde cinayet oldu ortaya
Çok kötü.
Kötü bir plan ama.
Tabii çok.
kötü bir plan aslında. Çok acemi
Kötü bir plan yani.
Çok.
kötü bir plan ortaya çıkacağı belli aslında.
Peki Enver Bey, şimdi bu kadar mahkemelerde yani neden böyle bir şey yapmışlar?
şöyle efendim, yani şimdi tabii hani değer mi değmez mi konusunu bilmiyorum ama ya benim için çok anlamsız. Kardeşim üst düzey bir yönetici bir bankada, özel bir bankada.
Bankada üst düzey yönetici kardeşiniz.
Evet. Hayat sigortası var. Kardeşimin edindiği de 3 tane daire var İstanbul'da. Bütün konunun özü bu.
Evet.
Yani iyi bir konumda
Maddi çıkar yani.
Maddi çıkar.
maddi çıkar için.
Evet, evet.
Peki iki çocuğunun babasını sevgilisiyle birlikte para için öldürüyor.
Evet efendim.
Peki Aslı Hanım yani eşi bu durumu anlatırken yani ne dedi mahkemede?
Mahkemede suçu o sevgilisinin üzerine attı. Benim Murat'la yıllardır ilişkim var. Salih'le ikinci evlenmeden önce de ilişkim var. Sonra ben Salih'le evlendim. Murat bunu çok kıskanmaya başladı. Bunu da zaten Murat yaptı.
Yani kıskançlıktan dolayı yaptı bunu diyor.
Murat yaptı bunu. Benim bunda bu işte bir dahilim yok. Savunması bu şekilde efendim. Ben sadece Salih öldükten sonra bunu araçla götürüp atılmasına yardım ettim.
Yardım etti.
Bunu da tehditle yaptım.
Peki eve nasıl gelmiş bu adam? Evde öldürülüyor ya.
Kendi çağırıyor.
Kendi çağırıyor.
Evet, yani kısmi ikrar var ama tam olayı ikrar etmedi.
Yani kısmen şey yapıyor, söylüyor.
İtiraf etmedi. Aynen öyle. Kısmi itiraf var.
Peki Murat ne diyor sevgilisi?
Sevgilisi bu konu hakkında konuşmadı. Sadece aslında yalan söyledi. Her seferinde aslında yalan söyledi.
Yalan söylüyor. Yani öldürdüm eve gittim diyor mu?
Hayır demiyor.
Sürekli inkarda mı bulundu?
Hı hı.
Sürekli inkar ediyor.
İnkar ediyor.
Birbirlerine atfı cürümde bulunuyorlar yani.
Belki kurtulurum.
Cinayeti kabul ediyor.
Kabul etmiyorlar cinayeti.
Ara mı var? Aa, veda varmış. Doğru, programın akışı bugün kusura bakmayın değişti. Sonuna geldik programın. Yarın tekrar devam edeceğiz. Bir an.